Netanyahu buraya hangi yüzle geldi dedim. Ve bu iki yüzlülüktür dedim. Şurada daha birkaç ay önce kalkacaksın Gazze'de bombalarla orada Gazze'yi yerle bir edeceksin. 2600-2700 insanı orada öldüreceksin. Peki Fransa'ya gelen bu insanlar, bu liderler neredesiniz? Niye sesiniz çıkmıyor? Aynı şekilde 350 bin insanın öldüğü Suriye'de nerede insanlık? Niye sesiniz çıkmıyor? Şu anda benim ülkemde 1 milyon 700 bin sığınmacı var. Hani desteğiniz? Bizim dinimiz teröre müsaade etmez. Bizim dinimizde terörün yeri yok. Bizim dinimizi istismar etmek suretiyle yapmış oldukları terör eylemlerini kalkıp Müslümanlara fatura etmeye hakkı yok. Bunu da çok iyi bilmeleri gerekir. Provokatif yayınlarıyla nam salmış bir dergiye, ki bu dergiyi Papa da lanetliyor. Çünkü bunun provokatif eylemlerini biliyor. Müslümanlar hakkında da, Hristiyanlar hakkında da, herkes hakkında bu tür maalesef özgürlük denmez buna. Buna başkasının özgürlük alanının sınırları içerisine girerek orada terör estirmek denir. Bunu da bilmemiz lazım.